Dönen bir cirodan bize pay ödendi. Ve alt organizasyonumuzda o tanımadığımız insanlar grubundan da yüzde birlik görebiliyor musunuz? Yüzde beşten kazandığınız parayı yüzde birden kazandığınız para. Sizin sayenizde oluşursa bu organizasyon firma kuruşu kuruşuna ödüyor. Zaten ekranda her şeyi görüyorsunuz. Ve toplam yüz yirmi iki bin liralık gibi bir ciddi rakam çıkıyor. Burada yirmi bin lirası vergi. Şimdi bu kadar büyük vergi diyorsanız bunun esası şudur. Kazanılan her kuruşun yüzde yirmisi gelir vergisi ve stopaj olarak devlete ödenir. Eğer siz bunu ödemek istemiyorsanız vergi mükellefi olmanız lazım. Vergi mükellefliyseniz firmaya kesersiniz faturasını, yüz yirmi iki bin liralık faturayı kesersiniz. Direkt parayı alırsınız. Bünyenizde ne şekilde, işte reklamlar şurada ne şekilde artık e, muhasebe gideri olarak ne şekilde eritirseniz o şekilde kalır, size kalabilir de. Ama eğer ben vergi mükellefi değilim, ben şahsi bir tüketiciyim diyorsanız firma size yüz yirmi iki bin liradan yirmi bin lirasını devlete direkt öder sizin adınıza ve yüz iki bin lirasını bir sonraki ayın yirmisinde hesabınıza aktarır. Günlerden pazar bile olsa o gün hesabınıza o para aktarılıyor. Bayram da olsa aktarılıyor, pazar da olsa. Yani hiçbir zaman yirmisini şaşmıyor, o parayı alıyorsunuz. Yani örnek kazanç tablomuz böyle, sistemimiz böyle.
Sekizden sonra bitiyor mu? Sekiz, dokuzdan sonra bitiyor mu?
Efendim? Anladın?
Dokuzuncu organizasyon.
Sekiz, evet, sekizden sonra bitiyor.
Şimdi şu anlık sistem, şu anlık sistem sekize kadar ödüyor.
Ama yanaştırabiliyorsun.
Ki sekiz, siz o üç ile başlarken dört, beş, altı, yedi diye uzarsanız yana doğru, o zaman e, rakamlar daha da çıkıyor. Ben çünkü şimdi bu rakam bile bizim şu anki düzen yaşam tarzına doğru baktığımızda yüz iki liralık rakam hayat sınırlarımızı bayağı bir zorlayan rakam. Ha bunu Türkiye'de bu paraları kazanan insanlar var. Ben beş yıldır
Ama sistem çok düzgün çalışması lazım ki herkes üç kişi bulup her, o üç kişilerle alışveriş yapması lazım.
ee, şimdi herkes üç kişi bulmasa da olur. Ben üç kişi bulurum. Bir tanesi siz olursunuz ama siz beş kişi bulursunuz. Az önce bahsettim ya.
Organizasyon ve alt organizasyon her ay bir şekilde devam edecek sonuçta
Yani bu bir
Yani bir
şekilde.
şekilde işte bu bir şekilde devam ediyor.
sürdürülebilir bir şey olması lazım bu paraları kazanmak için.
Benim ilk hattımda altı kişi var ama hala çalışmaya devam ediyorum. Bu altı kişiden kişi de devam ediyor. Onların çalıştığı insanlar da devam ediyor.
Sınır yok.
Yani herkes hala devam ediyor. Ha bunlar ben rakamsal olarak neyin ne şekilde olacağını sadece örnek tablo olarak verdim.
Yok, sınır yok.
Ama siz hayal gücünüzü zorlayabilirsiniz. Ya da siz daha iyi çalışabilirsiniz. Firma sizin için bütün imkanları veriyor zaten. Yıllık bölgesel etkinlikler yapıyor ve çok güzel promosyonları var. Bu promosyonlar da insanları tetikliyor. Ona da değineceğim şimdi.
Hocam İlyas Bey, organizasyon ve alt organizasyon, yani malzemeleri aldıkça, insanlar kullandıkça her ay bu şekilde yüzde beşlik devam.
Yani firmada, evet, firma